Sevgili seyirciler, şimdi konumuza dönelim. Önce canını verenlerin durumlarını, sonradan geriye kalan yakınlarının yaptıklarının ne kadar İslami olduklarının incelenmesine geçelim. Bedenden ayrılan ruhların Zümer suresi 42. ayetin ilgili kısmında Allah ölümüne hükmettiği kişinin ruhunu katında, kontrolünde, emrinde tutar buyurulmaktadır. Ayrıca En'am suresi 61. ayetin son kısmında buyurulur ki, sizden birinize ölüm geldiğinde melek elçilerimiz onu vefat ettirirler. O görevli melekler asla görevlerinde kusur etmezler. Bu ifadelerle bir kısım peygamberlere dayandırılan anlatımları, bir kısım hocaların, şeyhlerin ölüm meleklerini geriye gönderdikleri safsatalarının, hatta daha ilginci Mevlana, Muhittin İbni Arabi gibi bir kısım tarikat büyüğü kabul edilenlerin ölüm meleklerinin ellerinden zorla ruhları alarak bedenlere geri gönderilerek dirilttikleriyle ilgili anlatımların, rivayetlerin ve kabullerin En'am suresi 61. ayetle taban tabana zıt olduğu çok net olarak ortaya çıkmaktadır. En'am suresi 60. ayette ise dönüşün sadece Allah'a olacağı mesajı onlarla ayetle birlikte ifade edilerek ruhların kendi başlarına bırakılmadıkları, Rabbin katında, emrinde, kontrolünde bulundukları beyan edilmektedir. Bedenler ise yaratıldıkları öze, yani toprağa emanet edilmektedir. İkinci sur borusu ile Rabbimizin emriyle ahiret hayatının başlangıcı olan kıyam, yani ruhların bedenle buluşarak kalkmasına kadar toprak bedenlerin emanetçiliğini yapacaktır, yapmaktadır. Bu noktada hatırlara gelebilecek bir soruyla devam edelim. Kabirlere gömülmüş olan, defnedilmiş olan bedenlere ne olur? Ruhlar kabir hayatı yaşamak için bedenlerle tekrar kabirde buluşur mu? Daha açık ifadesiyle kabir hayatına ait rivayetlerden, ön kabullerden, geleneklerden ve kültürlerden başka Kur'an'dan bir referans, kabir hayatına delil olabilecek bir ayet var mı? Üzülerek ifade edeyim. Ciltler dolusu benim de okuduğum kabir hayatıyla ilgili kitap var ama içeriğinde kullanılan hiçbir delil Kur'an'ın kabir hayatıyla ilgili söylediği değildir.
Çünkü kabir hayatına ait delil asla Kur'an'da yoktur. Çünkü Kur'an'da kabir hayatı ile ilgili kırıntı minicik de olsa bir bilgiye rastlayamıyoruz. Kabir hayatıyla ilgili bütün yazılan anlatımlar, yazılanlar ahiret hayatının diğer aşamalarıyla ilgilidir ya da yukarıda da ifade ettiğim gibi Zerdüştlükten, eski Mısır ve Cahiliye Arap kültüründen etkilenerek İslam'a dahil edilmiş kabuller, söylemler, iddialardır. Zaten yıllar içerisinde bedenden bahsedilemeyeceği için, toprak olacakları için bir eser kalmayacaktır ki hayattan bahsedilmiş kabir hayatı olmuş olsun. Beden kemikleriyle birlikte toprak olur. Ayrıca yangınlarda ateşte yanıp kül olanın, sele karışıp bedeni bulunamayanın, denizlerde, göllerde, nehirlerde can verenlerin, dağ başlarında ölüp hayvanların yiyeceği olanların, daha canavarcası ise insanlığını kaybetmiş katillerin insan bedenlerini fabrikalarda ham madde olarak kullanarak yok etmeleri sonucunda ölenlerin mezarları yoktur ki hayatları olsun. Kabir hayatını uyduranlar Kur'an'da 3 defa geçen berzah kelimesini kendilerine delil, sığınak olarak görüyorlar ve diyorlar ki kabir hayatı berzah hayatıyla ifade ediliyor. Şimdi de bu iddiaları yine Kur'an'a arz edelim, soralım. Berzah kelimesi Kur'an'da 3 defa ayrı ayette geçer ve engel olma, mani olma, engel olmak için duvar olma anlamlarında kullanılır. Bu üç kullanımdan birincisi Furkan Suresi 53. ayette biri tatlı, susuzluk giderici, diğeri tuzlu, acı. İki denizi salan da aralarına bir berzah, karışmalarını engelleyen bir perde koyan da Allah'tır buyrulur. İkinci kullanım ayet ise sevgili seyirciler Rahman Suresi 19 ve 20. ayetlerdir. İki deniz birbirine kavuşur ancak karışmazlar. Çünkü aralarında berzah yani bir engel vardır buyrulur. Üçüncü kullanım ise iddia edilen delil olarak gösterilen berzah ayetidir. Mü'minun suresi 99 ve 100. ayetlerin sonunda onların birine yani müşriklerin birine ölüm geldiğinde Rabbim beni geriye gönder der. Belki terk ettiğim dünyada iyi işler yaparım.
Hayır, söylediği bu söz boş laftan ibarettir. Onların arkasında dirilecekleri güne kadar berzah yani engel vardır buyrulur. Dolayısıyla sevgili seyirciler, bu ayetlerde net bir şekilde anlayacağımız gibi berzah alemi diye Kur'an'dan asla referansı olan bir ayet yoktur. Kur'an dünya hayatı ve ahiret hayatı olarak iki hayattan bahseder ve bu konuda onlarca diyebileceğimiz ayet vardır.